Yağmurlu ve uzun bir yolu düşe kalka yürümeye çalıştık. Ve inanılmayacak kadar duygusal bir geçmişimiz oldu seninle. Üstelik biz bunu bir ömür boyu sürüp gider sanmıştık. Beni tutma. Öyle sahnelere gelemem. Beni tutma. Çok kötü yanılırsın. Yıllardır öyle biriktim, öyle gerildim ki şimdi topyekün boşalırım, toz olur dağılırsın. Sen benim en ince telimden türkümü çaldın. Sen benim en ücra duygularımı talan ederek beslendin. Her şeyin merkezi sendin. Her şey senin etrafına dönerdi. Bar köşelerinde tükenip kaldırımlarda sınarken kendimi gelip sana sığınırdım. Umutlarım bir kez daha sönerdi. Beni tutma. Şantajlara boyun eğmem. Beni tutma. Hırsımdan çatlarım. Yıllardır öyle sabrettim, öyle doldum ki şimdi yanardağlar gibi birdenbire patlarım. Bir yavru serçe hayata alışır gibi ağzım açık bağlandım sana. Bir topal karınca yuvasına yaklaşır gibi titredim, heyecanlandım sana. Bu akşam çekip gitmek adına bütün ömrümü ve seni sildim. Bir tuhaf senaryoydu ve bu senaryoda zavallı bir figürandım sadece. Anlatamam. Kumlara yazılmış sözcükler kadar kısacıktı ümidim. Ve anladım ki bir takım şeyleri ben daha ilk dalgayla yitirdim. Beni tutma. Ben senin dizlerine çökemem. Beni tutma. Elinde kalırım, kırılırım. Yıllardır öyle daraldım, öyle bunaldım ki şimdi bir saniye bile oyalarsan inan ki çıldırırım.
Sen kalbime emanet edecek kadar güvendiğim, dost bildiğim. Sen bir lokmayı bile tek başıma hazmedemeyip birlikte yediğim. Sen yatalak olsan altına yapsan bile iğrenmeden alırım dediğim. Bu nasıl insanlıkmış ulan? Bu nasıl arkadaşlık? Bu nasıl vefa? Bu nasıl acıymış ulan? Bu nasıl vicdansızlık? Bu nasıl cefa? Beni tutma, gazabım yakar ellerini. Beni tutma, hurdahaş olursun. Yıllardır öyle kırıldım, öyle küstüm ki şimdi bir ah ederim, kas katı kesilir taş olursun. Ben şimdi gözüne sokuyorum dünyayı. Ama sen körsün, ısrarla görmüyorsun. Ben şimdi beynine çakıyorum hayatı ama bir türlü algılamak istemiyorsun. Peki benim gördüklerimi gördün ve yaşadıklarımı hiç yaşadın mı sen? Peki devrik heykellerin önünde düşsüz yanılgıları ve yüce, yüce gururlarıyla yoksul fakat dürüst, çıplak bir sütun gibi dimdik duranların acısını hiç taşıdın mı sen? Beni tutma, gömleğim kan içinde. Beni tutma, darmaduman olursun. Yıllardır öyle çok yedim, öyle çok doydum ki şimdi bir tükürürüm, havam bozulur, rezil olursun. Ey kir içinde yüzenler, hayatı kirletenler, her devirde borusu ötenler, ey darbe kaçkınları, orta yolcular, dönekler, ey sümüklü böcekler, ey bölenler, bölüşenler, kardeşi kardeşe kırdırıp kanla sevişenler, ey gençliğimizi harcayanlar, ey kağıttan kaplanlar, ey zavallı sıçanlar, ey ciğeri beş para etmezler, sıkıyı gördü mü fellik fellik kaçanlar, ey fırsatçılar, cepçiler, hortumcular, tokatçılar, vurguncular, voliciler, üçkağıtçılar, ey sürüngenler, sülükler, bağırsak parazitleri, bitler, ey kudurmuş itler, ey yüzü yırtılmış köçekler, fırıldak varyeteler ve ey dinsiz imansız çeteler! Beni tutmayın ulan! Burama geldi dayandı. Beni tutmayın, bozarım o kirli numaranızı. Yıllardır öyle çok sömürdünüz, öyle çok kan kusturdunuz ki, ulan şimdi bir şarjöre diz çöktürürüm alayınızı.
Ya böyle işte şey.